Kanada Parlamentosu'nun Uluslararası İnsan Hakları ve Uluslararası Kalkınma Alt Komitesi, Çin hükümetinin Doğu Türkistan'daki Uygurlara ve diğer Türk kökenli halklara yönelik zulmünün Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi'nde tanımlandığı gibi soykırım olduğunu bildirdi. Komite yayınladığı bildiride Çin hükümetinin Doğu Türkistan'daki Uygurlara ve diğer Türk halklarına yönelik zulmünü kınadı. Bildiride konuyla ilgili olarak iki bin on sekizden bu yana yapılan oturumlarda ortaya konulan delillere işaret edilerek Çin Komünist Partisi'nin eylemlerinin soykırım sözleşmesinde belirtildiği gibi soykırım teşkil ettiği ifade edildi. Komite bu kararını kitlesel gözaltı ve insanlık dışı muamele, zorla çalıştırma, yaygın devlet gözetimi, nüfus kontrolü ve baskı yoluyla kontrolün kanıtlarına ve tanık ifadelerine dayandırdı. Bildiride Kanada hükümeti Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygurlara ve Türk halklarına yönelik eylemlerini bir soykırım olarak kınamaya ve tanımaya, Çinli yetkililere yaptırım uygulamaya ve Doğu Türkistan'a sınırsız erişim sağlamak için müttefikler ve çok taraflı kuruluşlarla birlikte çalışmaya çağrıldı. İngiliz araştırmacı ve politika danışmanı Limor Simoney, on altı Ekim'de Foreign Policy dergisinde siber savaş ilkesinin Doğu Türkistan'da insanlığa karşı işlenen suçlara yönelik kullanılabileceğini savunan bir makale yayınladı. Çin'in Uygurları cezalandırmak için yüksek teknolojiye güvendiğini ve bunun da diğer ülkelerin bilgi toplamak ve kampların bilgi sistemine sızmak için her zaman açık kapı olduğunu vurguladı. Limor Simhoney, yüksek teknolojili gözetlemenin Doğu Türkistan'ı sanal bir kafese dönüştürdüğünü, Çin'in de kontrolleri çok iyi sağladığını, ancak kamplardaki sisteme yönelik hedeflenen siber saldırıların potansiyel olarak birçok avantajı olduğunu ve Çin'in siber güvenlik önlemlerinin çok gelişmiş olmasına rağmen yine de güvenlik açıkları olduğunu belirtti. A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, merkezi Çin'de bulunan altı medya kuruluşunun daha A B D operasyonlarını yabancı misyon olarak tanıdıklarını açıkladı. Pompeo'nun isimlerini paylaşmadığı basın kuruluşlarıyla ilgili olarak Dışişleri Bakanlığı'ndan yazılı açıklama yapıldı. Açıklamada yabancı misyonlar yasası kapsamındaki yetkililere uygun olarak Dışişleri Bakanlığı'nın Yacai Global, Jiefang Daily, Evening News, Social Science in China Press ve Economic Daily'nin A B D operasyonlarını yabancı misyonlar olarak belirleyen yeni bir karar yayınladığı bildirildi. Bakanlık açıklamasında son on yılda ve özellikle Genel Sekreter Xi Jinping'in görev süresince Çin Komünist Partisi, Çin'in devlet destekli propaganda organlarını bağımsız haber ajansları olarak gizlemeye çalışırken daha fazla kontrol sahibi olduğunu gösterdi. Genel Sekreter Xi'nin kendisi partinin sahip olduğu medya parti iradesini içermeli, partinin otoritesini korumalı, eylemleri partiyle son derece tutarlı olmalıdır dedi. Dünyanın dört bir yanındaki özgür medya gerçeğe bağlıyken Çin Halk Cumhuriyeti medyası Çin Komünist Partisi'ne mecbur kalmıştır. Bugün A B D bu gerçekliği bu tanımıyla açıkça kabul ediyor ifadeleri yer aldı.
A B D Dışişleri Bakanlığı Tayvan'a bir milyar sekiz yüz on bir milyon dolar değerinde füze mühimmatı, HIMARS roket sistemi ve radar sisteminin satışına onay verdi. A B D Savunma Güvenlik İşbirliği Ajansı satışlarla ilgili üç ayrı açıklama yaparak konuya ilişkin tebligatların A B D Kongresi'ne iletildiğini bildirdi. Açıklamalardan birinde Dışişleri Bakanlığı Taipei Ekonomik ve Kültürel Temsilciliğine dış askeri satış kapsamında tahmini maliyeti bir milyar sekiz milyon dolar olan yüz otuz beş adet seyir füzeleriyle ilgili ekipmanlarının satışına onay verilmesine karar verdiği ifadesi kullanıldı. Diğer bir açıklamada ise Tayvan'a dört yüz otuz altı nokta bir milyon dolar değerinde on bir adet HIMARS roket sistemlerinin satışına onay verildiği ifade edildi. Üçüncü açıklamada ise ajans Tayvan'a üç yüz yetmiş altı nokta iki milyon dolar değerinde altı adet yine F on altı uçaklarında kullanılan M S yüz on keşif poduyla dört yer istasyonu satışının onaylandığını bildirdi. İngiltere'de Oxford Üniversitesi Çin virüsü aşı denemelerine katılan Brezilya'dan bir gönüllü doktorun hayatını kaybettiğini duyurdu. Brezilya'da Oxford Üniversitesi'nin yeni tip koronavirüs kovid on dokuza karşı geliştirdiği aşı adayının deneylerine katılan bir gönüllü doktorun yaşamını yitirdiği açıklandı. Brezilya basınının Sağlık Gözetim Ajansı'na dayandırdığı habere göre Oxford aşı grubuyla Jenner Enstitüsü işbirliğinde geliştirilen ve üretim lisansı İngiliz-İsveç ilaç şirketi tarafından satın alınan aşı adayının Brezilya'daki deneylerine katılan yirmi sekiz yaşındaki gönüllü doktor João Pedro hayatını kaybetti. Ajans on dokuz Ekim'de hayatını kaybeden doktorun ölüm sebebinin henüz belli olmadığını, araştırmanın devam ettiğini ve aşı adayının deneylerine devam edileceğini açıkladı.